Herkese günaydınlar, mutlu hafta sonları diliyorum. Yine bugün de birbirinden değerli konuklarımla ekran başında sizlerleyiz. Hemen ekran başındaki izleyicilerimize hayırlı Ramazanlar da diliyorum. Ve ekranlarınızda çok güzel bir hanımı takdim etmek istiyorum. Göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Safiye Yılmaz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, siz de iyisiniz.
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sabah sabah programa bu kadar güzel, enerjisi hoş bir bayanla başlamak da ayrıca bir keyif.
Ne hoş, teşekkürler.
Göz çok kıymetli bir organımız. Gözle ilgili de hemen hemen aslında her insanın yaşadığı sorunlar var. Ama biz bugün daha çok retina yırtıkları hakkında konuşacağız. O yüzden hemen sormak istiyorum size. Retina yırtığı nedir ve nasıl meydana gelir?
Aslında retinayı önce bir belki biraz anlatmam gerekli. Gözü şöyle bir yuvarlak bir balon gibi düşünürsek en ön kornea tabakasından en arka retinaya kadar bir süreç var aslında, görme süreci. İlk görüntü korneadan girip retinaya kadar ulaşır. Retina damar sinir tabakasının olduğu bir ağ tabaka aslında. Çok da değerli bir tabaka. Çok da ince bir tabaka. O tabakada herhangi bir yırtık oluşması işte retina yırtığı olarak adlandırılıyor. Yani aslında en arkadaki gözün damarının, sinirinin geçtiği tabakada bir yırtık oluşması. Neden oluşur? Aslında şu sebepten demek her zaman çok kolay değil. Bazen bir travmayla olabilir. Yani göze herhangi bir travma gelmesi olabilir. Ya da genellikle retinası ince olan kişilerde ki mesela çok yüksek miyop dediğimiz, yani çok yüksek gözlük numarası taşıyanların retinaları biraz incedir aslında.
Daha riskli o zaman onlarda durum.
Evet, daha riskli ama çok yüksek miyop dediğimiz grup da hani korkmasın hastalarımız, çünkü bazen 2-3 numaraya bile kendilerince yüksek diyebiliyorlar. 6 numaranın üstü genelde yüksek miyop grubu olarak adlandırılır. O kişilerin retinası incedir ve onlar yırtılmaya biraz daha meyillidir. Bir de bizim gözümüzün içinde, hani dedim ya bir balon gibi düşünelim ya da bir top gibi, onun içinde bir sıvı var. Bir jel kıvamında bir sıvı var. Vitreus sıvısı dediğimiz. O sıvı retinaya yatışık bir şekilde durur aslında ve gözümüze hacmini veren sıvıdır o. O zamanla çoğunluğu da sudur aslında. Jel kıvamında ama çoğunluğu su. Zamanla suyu azalmaya ve birazcık küçülmeye başlar hacim olarak. Küçülürken de arkada retinada çok güçlü yapışık olduğu alanlar var o jelin.
Küçülürken birazcık hacim kaybederken retina dokusunu da kendine çeker. Çekerken de bir dokuyu yırtabilir.
Yaşla alakalı olabilir mi bu durum? Yaşta bunu etkiler mi?
Hayır. Hayır, yani şöyle yaş etkiler. Çünkü bu vitreous sıvısının azalması, hacminin küçülmesi aslında yaş ilerlediğinde daha çok gördüğümüz.
Deride de kolajenin azalması gibi bir durum ya.
Aynen. Aynen, evet. Vitreosun da sıvısı azalıyor ve birazcık hacmen küçülüyor. Ama retinaya belli alanlarda çok güçlü yapışıklıkları olduğu için o kendisi küçülürken retinayı da kendine o yapışık olduğu yerden çekiyor ve bu sefer bir yırtık oluşturabiliyor. Tabii o anlamda yaşla beraber evet olabilir ama bazen daha genç hastalarda da bu vitreous küçülmesi olabilir. Bu tamamen yapısal. Ya da dediğim gibi hiçbir sebebi yokken genç bir hastada yüksek miyoptur. İşte retinası incedir, zayıftır. Bir de bazen çok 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 ince olduğu dejenerasyon dediğimiz alanlar var. Oralarda yırtıklar çok daha kolay oluşuyor.
Peki retina yırtığı olan birinin anlamama ihtimali var mı ya da nasıl belirtiler gösterir?
Evet. Aslında ilk başta anlamama ihtimali biraz var. Ve o aşamada yakalamak aslında çok değerli. İlk daha retina yırtığı olduğunda işimiz çok kolay. Çok kolay bir şekilde tedavi edebiliyoruz. Hastada kurum yağması gibi gözün içinde uçuşan bir şeyler görebilir ama evet, ama o küçük küçük olanlar değil.
Ha, şu gözümüzün önünde küçük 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 bir şeyler.
Onlar sürekli sizinle var olan, işte gözünüzü hareket ettirdikçe sağa sola doğru kayan hareketli cisimler. Bunlar çok kişide var. Özellikle aydınlığa baktığınızda çok görürsünüz. Ve ararsanız onu görürsünüz. Çünkü gözün hareketiyle siz ararken gözünüzün önünde hareket etmeye başlar. Bunlar oluşabilir. Ancak onların sayıları çok fazlalaştıysa bir anda kurum yağması şeklinde belirtiler görüyorsanız gözünüzün içinde ve en önemlisi ışık çakmaları şeklinde bir belirti görülür. Işık çakmaları böyle günde bir iki kere değil belki ama çok sık ışık çakmaları oluyorsa hem aydınlıkta hem karanlık. Çünkü bazen hastalar tarif ediyor. Aydınlıktan karanlığa geçerken oldu bir kere. Tabii mutlaka yine hekime gelin ama o o kadar değil. Ama hem aydınlık, evet, hem aydınlık hem karanlıktaysa ışık çakması önemli.
Korkmayalım o zaman.
Ve tabii bir alanda karaltı olabilir. Şimdi yırtığın olduğu alanda o bölgede bir karaltı olabilir. Yani gözün arkasına sıvı geçmeye başladıysa. Yırtıkta neden korkuyoruz biz? O yırtık olduğunda keşke orada öylece yırtık olarak kalsa. Aslında hiçbir şey olmaz. Ama dedim ya gözün içi bir jelle dolu ve çoğunluğu su onun. O su yırtıktan gözün arka tabaka daha da arka tarafına geçiyor. Bu retina en arka tabaka ama o retina tabakası da 10 ayrı tabakadan oluşuyor. Ve birbirine yapışık bir şekilde bunlar durması gerekiyor. Ama vitreosun içindeki sıvı retina yırtığından o tabakaların arasına sızmaya başlıyor. Tabakaları birbirinden ayırıyor. Aslında en üstteki o arkadaki hücreleri besleyen damar tabakasıyla hücre tabakası birbirinden ayrılıyor. Bu sefer beslenmesi bozuluyor ve karaltılar başlıyor. İlk o retina yırtığının olduğu yerden sıvı geçmeye başlar. O karaltıyı fark ettiğinde de aslında güzel bir aşama. Ama genelde hani şöyle üstte, altta, yani yanlarda, tam baktığı alanda değildir genelde. Bir de bizde genel bir şey var.
Geçer. Biraz bekleyeyim.
Evet ya, yani bizim böyle hemen sağlığımızla ilgili tek göz değil bu. Her şeyde şu danışıp baktığımız yerler var.
Aynen.
<laughs> Çok yanlış buluyorum çünkü oraya baktığınız zaman gerçekten öleceğinizi falan da düşünebiliyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Aynen öyle. Çok panik halinde bize gelen hastalar da var.
Evet.
Yani tabii her belirtiyi çok önemseyip hastalık hastası gibi yaşamak da doğru değil. Yani onu da önermiyoruz biz hastalara ama önemsemek lazım.
Yine de önemsemek lazım ama.
Yani belirtileri önemsemek lazım. Vücudunuzun verdiği sinyalleri. Bir şeyi hani çok üstünde böyle abartmamak. Eğer doktora gözüktüyseniz bir şey yok dendiyse onu çok abartmamak lazım belki ama bazı belirtilerinde böyle kulak arkası etmemek lazım. Mutlaka hekime hemen başvurmak lazım. Retina yırtığı acildir müdahalesi.
Peki retina yırtığının tedavi yöntemleri neler?
Şimdi yırtık aşamasında bize gelirse hasta, bahsettim ya, önce yırtık oluşuyor. Orada lazerliyoruz. Yırtığı hemen lazerle çevreliyoruz. O sıvı arkaya dolaşamıyor. Yani geçmeye çalışsa da lazer ona bir barikat oluşturuyor ve aynen öyle geçiş yolunu kapatıyoruz.
Geçiş yolunu kapatıyoruz lazerle.
Retina dokusunu dikmek mümkün değil. Yani ameliyatla genelde biz yırtılan yerleri dikeriz. Hani başka vücudumuzda herhangi bir yerde ama retina dokusu inanılmaz ince bir doku. Onu dikmek mümkün değil ama lazerle dikmek mümkün işte. Lazerle o tabakaları biz aslında birbirine yapıştırıyoruz adeta. O aşama biraz daha işimizin kolay olduğu aşama. Ameliyathane şartlarında değil, normal poliklinik şartlarında yaptığımız bir lazer cihazıyla yaptığımız bir müdahale. Sonrasında eğer o sıvı arkaya dolaşırsa artık o sıvıyı aradan çekmek lazım. O da bir ameliyat gerektiriyor. Gözün belki en büyük ameliyatlarından biri. O sıvıyı arkadan çekiyoruz. Yine o retina yırtığını lazerliyoruz ki bir daha sıvı geçmesin arkaya. Çünkü biz sıvıyı çeksek de gözün içi sıvı dolu yine. Biz o sıvıyı tekrar arkaya geçmemesi için yırtığı lazerliyoruz. Farklı bir takım teknikler de uygulanıyor. Ameliyat tipleri değişebiliyor. İşte silikon, hava, gaz bir takım şeyler konabiliyor ama onları ayrıntılı anlatmama da gerek yok.
Peki tedavi edilmediğini düşünelim.
Ameliyattır.
Tedavi edilmezse nasıl ciddi sonuçlar açabilir?
Şimdi bunun mutlaka tedavi edilmesi lazım. O gözden vazgeçtiysek artık benim <laughs> evet evet yani ben bu gözümden vazgeçtim, tek göz yeter diyen bazı hastalar olabiliyor.
Allah korusun, göz ne kadar önemli.
Evet, o zaman tedavi ettirmeyin çünkü hakikaten gözünüzün görme fonksiyonu kaybolacaktır. Bu ameliyatın erken dönemde yapılması çok değerli. Özellikle biz ilk 2 hafta diyoruz. Bu gözün tabakaları birbirine yapışıktır dedim, o arkadaki 10 tabaka. O yapışıklığın tekrar oluşabilmesi için göz kendi yapışkanını kendi üretecek. Biz orayı yapıştırmıyoruz, sıvıyı çekiyoruz arkadan. Tekrar kendisi yapışacak. Onun için ilk 2 hafta çok değerli. Tekrar kendi anatomisine geri döner. Ancak bu süre geçtikçe ameliyatın başarısı da azalıyor aslında. Ki bakın ilk 2 hafta diyorum. Hiç tedavi edilmediğinde de görmenizin tamamen kaybolması demektir. <coughs> Körlük dediğimiz zaman hastalar tamamen karanlığa düşmek gibi algılıyorlar ama karanlık duyusu aslında görme siniriyle ilgili bir duyu. Görme sinirinde hasar olduğunda karanlık olur tamamen. Onun dışındaki gözün tüm tabakalarında görme gider.
Sadece ışık hissi kalır. Görme siniri sağlıklıysa sadece ışık hissi kalır ama sadece ışık hissinin kaldığı bir görme ne kadar hastaya fayda edebilir o da tartışılır.
Yok ya, gerçekten düşünsenize, hani bazen şikayet ediyoruz her şeyden.
Evet.
Ben böyle durumlarda çok kendimi hemen telkin ederim. Allah'a şükürler olsun, elim kolum tutuyor, gözlerim görüyor. O kadar göz o kadar önemli bir şey ki her uzvumuz çok kıymetli tabii ki.
Tabii. Çok kıymetli ama hep hastaların bir lafı vardır. Göz başka bir şeye benzemez.
Evet,
Ve yapılan çalışmalarda hani felçli olan hastalar, işte bu görmesini kaybeden hasta, birçok hani rahatsızlığı olan hastalarda yapılan çalışmalarda gösterilmiş ki görmeyi kaybettiğinde kişi depresyona da giriyor ve en önemli uzvunun görme olduğu tespit edilmiş. Yani herkesin en çok değer verdiği, hani felçli olana da sormuşlar, görmesi kaybedene de, yapılan bu çalışmalarda hakikaten göz çok önemli.
kesinlikle.
Yani sadece görme fonksiyonunu yitirmiyorsunuz aslında. Dünya ile bağlantınızı kesiyorsunuz. Ve çok ciddi kişi depresyona giriyor. Topluma da, kişinin kendisine de, ailesine de çok büyük bir yük olmuş oluyor.
Son yıllarda gözle ilgili de çok estetiksel şeyler yapılıyor. Ben kendi adıma hani belki hekimler olarak doğru buluyor olabilirsiniz ama hani gözünün hiçbir şeyi yokken keyfe keder gözünün renginin değiştirilmesi, o retinayla oynanması aslında çok da sağlıklı işler değil gibi geliyor bana.
Şöyle, retinayla çok oynamıyoruz Allah'tan kozmetik işlerde ama kozmetik işleri de gerçekten ehil ellerde ve gerekli olduğunda yapmak lazım. Ben bazen çok gençlerde görüyorum işte kapak ameliyatları düşünenler, işte dolguyu, botoksu her yere yaptırmaya çalışanlar, yani daha kaz ayakları oluşmamışken bile ya da işte dolgusunu işte şurası dolsun burası da dolsun derken, yani onun çok dikkatli ve ehil ellerde yapılması birincisi çok önemli ve gerekliyse yapılması gerekir.
Kesinlikle. Peki yırtık sonrasında bir tedavi olduk. O tedavi sonrası iyileşme sürecimiz nedir? Hani hemen hayata adapte olma süremiz?
Şimdi şöyle, aslında retina ameliyatları gerçekten zor ameliyatlar, zor, biraz daha süreci zor ilerleyen ameliyatlar. Diğer gözün tüm ameliyatları ertesi gün hemen kendi günlük yaşantısına döner ama retina ameliyatlarında öyle değildir. Birincisi görme beklentisi diğer ameliyatlar kadar yüksek değil. Hani tam görmeye ulaşırız retina ameliyatından sonra demiyoruz hiçbir hastaya. Görmeyi en maksimum düzeye getirmeye çalışıyoruz. Tabii ki de hasta artık çok konforlu ameliyatlar bu arada. Hani endoskopik ameliyatları duymuşsunuzdur. İşte dizde yapılır, omuzda ne bileyim ortopedi kullanıyor ya da işte genel cerrahi kullanıyor.
Evet.
Çok küçük 2-3 delikten girerler işte mesela genel cerrahi için endoskopik dikiş gerektirmeyen çok küçük kesiler.
Dikiş gerektirmeyen.
Gözde de aslında aynı şekilde artık çalışıyoruz. Endoskopik diyebileceğimiz çok küçük toplu iğne başı kadar küçük deliklerden giriyoruz göz içine. Ve onların ertesi gün bile ameliyat hiç yani yapılmamış, göze hiç ellenmemiş gibi görülüyor.
Tabii hasta ertesi gün çok rahat yaşantısına başlayabilir. Kesinlikle yatak istirahati gerektiren ameliyatlar değildir bunlar.
Gözü kapama, bandaj falan.
Biz ilk gece genelde kapatıyoruz. İlk gece genelde açık yaradır. Her ne kadar çok küçük kesi de olsa ve hastanın kendi elinden, kendisinden de biraz korumak için aslında hani gece yastığın üstüne yatmasın diye o gece kapatıyoruz.
Ha, evet.
Onun dışında kapatmak kesinlikle gerekli değil. Bazen hastalar onu çok soruyor. Kapatabilir miyim gözümü, rahatsız oluyorum. Kapatmasını hiç istemiyoruz. Havayla temas etsin. Çünkü iyileşme için o havayla teması değerli ve ayrıca enfeksiyon kapmaması için de, çünkü kapattığınızda sıcak ortam yaratıyorsunuz. Enfeksiyona daha yatkınlık oluyor. Gözün bandajla kapatılmasını istemiyoruz ameliyat sonrası. Bu diğer yaralar gibi değil. O nedenle göz açık kalacak. Ertesi gün gayet güzel görmesine, yani normal günlük yaşantısını idame edecek görmesine ulaşır. Ama asla dediğim gibi bir katarakt ameliyatı gibi, bir lazer ameliyatları gibi ertesi gün neredeyse tam görmeye ulaştığı bir ameliyat asla değildir retina ameliyatı.
Peki retina yırtığı geçiren bir kişi tedavi olduktan sonra tekrar bu yırtığı yaşama riski var mı?
Var. Şimdi bu kişiler genelde yatkın kişiler. Bahsettiğim gibi genelde retinası ince olanlarda oluyor. Yani tüm retinası ince olmayabilir, belli alanlarda sadece ince olabilir ama o alanlarda oluyor. O kişide bir daha yırtık oluşma riski ya da diğer gözünde yırtık oluşma riski hiç olmamışlara göre daha fazla kesinlikle.
Genetik bir şey var mı bunda? Çünkü ailesinde yırtığı olan birinin de olma riski ne kadar?
Genetiğin şöyle, eğer ki genetik olarak retinası inceyse aile bireyleri, evet, ve o kişiye aktarıldıysa, yani özellikle yüksek miyop dediğim grup ailesel geçişi vardır. Eğer aileden geçişli bir yüksek miyopu varsa ve retinası inceyse elbette o da genetik olarak aktarılmış durumdadır aslında. O nedenle evet, genetik olarak da bir etki var diyoruz.
Genetikte taşıyor o zaman.
Evet.
Ya ben şey de sormak istiyorum. Bu miyop astigmatlarda her şey çok sıkıntılı. Tedavisi sıkıntılı, gözlüğü sıkıntılı, lensi sıkıntılı, kalıcı akıllı lens takılması sıkıntılı. Yırtıkta da mı çok sıkıntılı oluyor miyop astigmatlar?
Hayır. Aslında miyop astigmatlar sıkıntılı değildir. Yani baktığınızda lazer ameliyatlarında da, akıllı lenste de, yani birçok ameliyatta aslında miyoplar çok başarılı tedavi edilirler. Retinada zemin hazırlaması açısından, yani risk oluşturması açısından miyoplar riskli bir grup gerçekten. Onların retinaları daha ince, retinanın zayıf alanları daha fazla onlarda. Ameliyatın başarısına gelince, yani yırtık oluştuktan sonra artık her retina ameliyatı aynı başarıya aşağı yukarı sahip ama retinası ince olan kişilerin bazen çok çok ince oluyor. Sarı nokta alanında da, yani görme hücrelerinin yoğunluğu da daha az oluyor kişilerde. Görme beklentisi de daha az oluyor aslında. Yani retinası çok inceyse yüksek miyopa bağlı. O anlamda aslında bir retina yırtığı miyoplar dezavantajlı biraz.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.